Bir varmış bir yokmuş. Zamanın birinde uzak bir ülkede uzun sarı saçlı, güzeller güzeli, etrafına neşe saçan bir kız çocuğu yaşarmış. Bu kız çocuğunun adı Pollyanna'ymış. Pollyanna annesi ve babasıyla mutlu bir hayat sürüyormuş. Pollyanna'nın en çok oynamayı sevdiği oyun mutluluk oyunuymuş ve babasıyla hep bu mutluluk oyununu oynarmış. Bir gün annesi ve babası iş için uzak bir ülkeye gitmek zorunda kalmışlar ve Pollyanna'yı teyzesinin yanına bırakmaya karar vermişler. Polly teyze çok sevinmiş ama çok huysuz bir kadınmış. Hiçbir şeyi kolay kolay beğenmezmiş. Mutlu olmayı bir türlü beceremezmiş. Yardımcısı Nancy'yi yanına çağırmış. Nancy, yarın yeğenim Pollyanna gelecek. Çatı katındaki odayı ona hazırla, demiş. Nancy çok şaşırmış. O kadar boş oda varken bu kadın niye çatı katındaki kışın çok soğuk olan ya da yazın çok sıcak olan odayı hazırlatıyor bana demiş. Ama mecburen çıkıp yukarı kattaki odayı hazırlamış. Ertesi gün Nancy tren garına Pollyanna'yı almaya gitmiş. Trenden inmiş Pollyanna. O kadar tatlı, o kadar güzel, o kadar neşeliymiş ki bayılmış Nancy Pollyanna'ya. Hemen elinden tutmuş eve getirmiş. Pollyanna içeriye girer girmez teyzesinin boynuna sarılmış. Canım teyzeciğim demiş. Ama teyzesi o kadar soğukmuş ki hoş geldin Pollyanna demiş sadece. Pollyanna'yı yukarı kata odasına yerleştirmiş Nancy. Aradan biraz zaman geçmiş. Pollyanna ve teyzesi birbirlerine alışmaya başlamışlar. Bir gün Pollyanna dışarıdan bir köpek getirmiş. Teyzesi pek ses çıkarmamış ona. Ertesi gün bir kedi getirmiş. Ona da ses çıkarmamış. Üçüncü gün sokaktan bir oğlan çocuğu getirmiş. Üstü başı kir perişan. Teyzesi çok sinirlenmiş. Kızmış Pollyanna'ya. Tamam, o topal köpeği getirmene karşı çıkmadım. O pis uyuz kediyi getirmene karşı çıkmadım. Ama bu pis dilenci çocuğu niye aldın geldin Pollyanna? Hiç olacak iş mi bu? Demiş. Çocuk Polly teyzeye dönmüş. Ben dilenci değilim. Beni Pollyanna getirdi demiş. Ve oradan hızla çıkmış. Pollyanna teyzesinin bu hareketini sevmemiş. Ama onun bu soğuk kalbinin gün gelecek yumuşayacağını biliyormuş. Nancy, Pollyanna'nın bu haline çok şaşırıyormuş. Teyzesi o kadar sert, o kadar soğukmuş ki. Ama Pollyanna hiç neşesini kaybetmiyormuş. Hala çok mutluymuş. Nancy bir gün Pollyanna'ya sormuş. Demiş ki, O kadar sert davranıyor ki teyzen. Çok soğuk davranıyor ama sen hala mutlusun, neşelisin. Bunun sırrı nedir? Pollyanna da mutluluk oyunu demiş. Mutluluk oyunu mu diye şaşırmış Nancy. Evet demiş, mutluluk oyunu. Ben hep babamla bunu oynardım. Bu oyun nasıl biliyor musun Nancy demiş. Bir yardımsever kadın bize koltuk değnekleri hediye etti. Ona sorduk, neden bunu bize hediye ettin? Kadın bize şöyle dedi. Bu koltuk değneğine her baktığınızda ayağınızın olduğunu hatırlayacaksınız ve buna mutlu olacaksınız. Evet, ben hep böyle düşünüyorum Nancy. Her şeyde mutlaka güzel bir yön vardır. O yüzden hep mutluyum, neşeliyim demiş. Nancy de o günden sonra mutluluk oyununu oynamaya başlamış. O da her şeyde mutlu oluyormuş artık. Günler böyle gelip geçerken okula gitme vakti gelmiş. Pollyanna artık okula gidiyormuş. Öğleye kadar teyzesiyle ders çalışıyormuş. Öğleden sonra okuluna gidiyormuş, dışarıda alışverişler yapıyormuş. Bir gün alışveriş yaparken siyah paltolu, siyah şapkalı, sert bakışlı bir adamla karşılaşmış. Onunla konuşmak istemiş ama adam Pollyanna ile hiç konuşmak istememiş. Pollyanna her dışarı çıktığında Bay Paddington ile karşılaşıyormuş. Bay Paddington, Pollyanna'nın bu neşesinden, mutluluğundan o kadar çok etkilenmiş ki artık ondan önce o konuşuyormuş. Nancy çok şaşırmış bu duruma. Çünkü yıllardır kimseyle konuşmuyormuş. Bay Pennington, Pollyanna ile konuşmuş. Çok hoşuna gitmiş Nancy'nin. Bir gün Bay Pennington yolda yürürken ayağı takılmış, yere düşmüş. O sırada Pollyanna da onun yanından geçiyormuş. Ona yardım etmiş, eve kadar götürmüş. Bu da bundan çok etkilenmiş ve Pollyanna istersen benimle kalabilirsin, ikimiz yaşarız seninle, ben de yalnızım çünkü demiş. Pollyanna teyzesiyle çok mutlu olduğunu, onu bırakıp onun yanına gelemeyeceğini söylemiş. Ama sokakta tanıştığı Jimmy'yi ona söylemiş. O sizinle kalabilir demiş. O zaman haftaya gelin bir görüşelim bakalım Pollyanna demiş. Pollyanna eve giderken ona bir araba çarpmış. Pollyanna'yı hemen eve götürmüşler. Gözlerini ertesi gün açmış Pollyanna. Bakmış etrafında teyzesi, Nancy, sevdiği insanlar, arkadaşları. Pollyanna'ya olan şeyleri anlatmışlar ama Pollyanna hiç üzülmemiş. Bunda da iyi bir yan görmüş Pollyanna. Sevdiklerim hep yanımda demiş. Teyzesi o günden sonra ona canım kızım diye seslenmeye başlamış. Bu çok hoşuna gitmiş Pollyanna'nın. Bay Paddington da Pollyanna'nın kendisinin yanına gelmek istemediğini, teyzesine kalmak istediğini teyzesine söylediğinde çok mutlu olmuş.
Pollyanna'ya daha da iyi, daha güler yüzle davranmaya başlamış. Kalbi yavaş yavaş yumuşamaya başlamış teyzesinin de. Hatta dışarıdaki kedi köpeği bile Pollyanna'nın yanına getiriyormuş. Pollyanna mutlu olsun, onlarla oynasın diye. Ve Bay Paddington da Jimmy'yi evlatlık almaya karar vermiş. Pollyanna mutlu olsun diye herkes onun etrafında mutlu olması için çabalıyormuş. O da o yüzden çabucak iyileşmiş. Çok mutlu olmuş. Ve herkes mutluluk oyununu hayatına geçirmeye başlamış. Evet çocuklar, biz de mutluluk oyununu oynayalım. Her şeyde bir mutlu olacak yol bulalım. Şimdilik hoşça kalın. Başka masallarda buluşmak dileğiyle.